Herkese merhaba arkadaşlar. Bu soru üzerinden sizlerle bir bilgiyi bilmekle bir bilgiyi kullanabilmek arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Burada e, sorumuzda öncelikle sorumuzu okuyalım. A artı B'yi bir bölü dört olarak vermiş. A artı B bir bölü dört demiş. Öyleyse A çarpı B değeri hangi değeri alamaz diye sormuş arkadaşlar. Şıklarımız bir bölü altmış üç, bir bölü altmış dört, bir bölü altmış beş, bir bölü altmış altı ve bir bölü yüz değerleri. Ee, soruyu isterseniz ilk başta siz okuyun. Videoyu burada durdurup çözmeyi deneyin. Daha sonra sizlere çözümünü açıklayayım arkadaşlar. Evet, videoyu durdurup çözmeyi denediyseniz bulanları tebrik ediyorum. Bulamayanlar için soruyu hemen e, çözelim arkadaşlar. Burada A artı B eşittir on dediğinde mesela normal klasik T Y T bilgisi veya temel matematik bilgisi olarak A çarpı B maksimum kaçtır diye sorular olacaktır. Burada birçok kişi bunu beş artı beş eşittir on şeklinde düşünerek maksimum değerini bulmaya çalışıyorlar. Yani maksimum değeri için A ve B birbirine yaklaşmalı diye düşünülüyor. Minimum değeri için A ve B birbirinden uzaklaşmalı diye düşünülüyor. Dolayısıyla A çarpı B'yi burada beşe beş verdiğimde yirmi beş olarak bulabiliyoruz. Bu bilgiyi birçok kişi biliyor ama bu soruda kullanamayan arkadaşlar olacaktır. Onlar için şu şekilde çözümümüzü yapalım. A ve B'nin acaba maksimum kaç olabileceğini bir bulalım. A eşittir B olsun öyleyse. Dolayısıyla iki A'nın bir bölü dört olduğunu söyleyebilirim. Demek ki A da B de bir bölü sekiz olmalı. Öyleyse A çarpı B nedir? bir bölü altmış dörttür arkadaşlar. Bakıyorum bir bölü altmış dörtten daha küçük bir sayı var mı? bir bölü altmış dört kendisi var. Kendisinden daha küçük sayılar da var. Bunları elbette alabilecektir A çarpı B değeri. Ama bir bölü altmış üç değerini hiçbir zaman alamayacaktır. Çünkü bir bölü altmış üç değeri bir bölü altmış dört değerinden e, kesinlikle daha büyüktür diyebilirim. Mesela buraya bir bölü altmış üç yazarsam e, bir bölü altmış dördün daha uzakta olduğunu, e, birin bu tarafta, bu tarafta olduğunu, sıfırın bu tarafta olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ya da e, işte kesirlerde paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür diyebiliyoruz. Burada eminim ki A'ya B'ye, bunları silmeyelim ya da A'ya B'ye değer vererek bulmaya çalışan arkadaşlar olmuştur. Mesela A bir bölü beş olsa B ne olur acaba gibisinden düşünenler olmuştur. B eşittir burada bir bölü dört eksi bir bölü beşten bir bölü yirmi gelir. bir bölü yirmiyi de bulduktan sonra bir bölü beş ile bir bölü yirmiyi çarparım. bir bölü yüzü bulabilirim mesela. bir bölü altmış dördü bulanlar olmuştur. Ama diğer sayıları bulmak için değişik sayılar vermek gerekiyor. Küçük farklı rasyonel ifadeler vermek gerekebilir. O yüzden böyle bir soruda teker teker değer vererek tüm şıkları denk getirmeye çalışayım, bulmaya çalışayım gibi bir yaklaşım bizim için çok zorlu ve uğraştırıcı olacaktır. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, ilerleyen videolarda A artı B eşittir on olduğunda A'ya B'ye neden beş veriyoruz veya neden beş verdiğimizde maksimum değerini, A çarpı B'nin maksimum değerini buluyoruz. Bunu da e, sizlere başka bir videoda anlatmak istiyorum. E, kaçırmamak için ve kanalı beğeniyorsanız abone olup e, destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.